Herkese merhabalar. Ekonomi Tube TV izleyicileri, piyasaların nabzını tutuyoruz ama bugün özellikle kriptoların nabzını tutuyoruz. Kripto dünyasında neler oluyor? Bitcoin başta olmak üzere neler yaşanıyor? Bu düşüşün sebebi nedir ve ne olur? Kime soracağız? Ekonomi gazetecisi Erkan Öz, öngörüsüne çok güvendiğimiz sevgili dostumuz. Erkan Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler Sami Bey. Umarım siz de iyisinizdir.
Çok şükür, çok şükür iyiyiz. Şimdi haberleri sizden alacağız. Hocam, ne oluyor bu coinlerde?
Şimdi tabii aslında mesele kripto para piyasalarında değil sadece. Bütün dünya piyasalarında geçen sonbahardan beri devam eden bir daralma, düşüş var. Bunun da sebebi işte Fed'in enflasyonla mücadele için sıkılaştırma politikası uygulayacağını açıklamış olması. O zamandan beri zaten piyasalar kan kaybediyor. Sadece Amerikan borsasında eriyen paranın miktarı 14 trilyon dolar. Herhalde bir 20 tane falan Türkiye ekonomisi anlamına geliyor.
Evet.
Kriptolarda tabii düşüşler coin bazında sert oluyor ama sonuçta yok olan değer orada ise 2 trilyon dolardan biraz fazla. Yani sadece Amerikan piyasasını düşündüğümüz zaman 14 trilyon dolar. Burada Amerikan bonolarını, işte emlak piyasasını, diğer ülkelerin borsalarını falan kattığımız zaman bu rakam son düşüşlerden önce 35 trilyon dolardı. Şu anda en az 40 trilyon doları geçmiş demektir. Dünya üretimi zaten yılda 80-85 trilyon dolar civarında. Yani bütün dünya piyasalarında Fed'in enflasyonla mücadele için daraltmaya gitmesinin ya da gideceğini söylemesinin etkisi dünya üretiminin yarısı kadar bir servetin yok olması şeklinde oldu. Tabii ki kripto varlıklar hep söylüyoruz. En volatil, yani en oynak, yukarı giderken de çok hızlı giden, aşağı giderken de en hızlı düşen varlıklar olduğu için burada hızlı düşüşlerle gündeme gelmeleri de doğal. Ama ben bunu biraz şeye benzetiyorum medyanın yaklaşımı olarak. Bir ülkede, ortalama bir ülkede belki karayollarında, işte Türkiye gibi ülkelerde karayollarında belki senede binlerce, hatta 10 binin üzerinde insan vefat eder. Ama bunlar haber olarak bile gündeme gelmez. Ama mesela Sabiha Gökçen'de bir uçak inerken kaza da yapmadı. Yani kaza yapacak gibi oldu. Onu bakın hala bugün ben haber olarak hatırlıyorum. Bütün izleyicilerimiz arasında mutlaka çok hatırlayan vardır. Hele ki bir uçak düşsün, böyle birkaç 30 kişi 40 kişi hayatını kaybetsin, o yıllarca konuşulur. Ama karayollarında 10 binden fazla insan hayatını kaybetmiştir. Haber bile olmaz. Bu biraz öyle. Yani kripto varlıklarda bir şey olduğu zaman, yükseliş olduğu zaman da çok gündeme geliyor. Düşüş olduğu zaman da çok gündeme geliyor. Bunun sebebi tıpkı uçağın nasıl çalıştığını çoğunluğun hala <laughs> anlamaması gibi 100 yıl sonra kripto varlıkların da nasıl böyle para gibi hareket edebildiğini, işte Bitcoin'in nasıl bu kadar güvenilir olabildiğini, arkasında bir kurum, kuruluş, bir CEO, bir pazarlama bütçesi, bir takımı çalışan bir kişi bile olmadığı halde nasıl oluyor da vatandaşlar 100 milyon kişi bu sisteme güvenebiliyor? Blockchain nasıl çalışıyor? Kimse bilmediği için bilinmeyen şey gizemli oluyor. O yüzden de daha çok haber oluyor.
Bu bilinmeyen dünyada neler oluyor, neleri öngörüyorsunuz önümüzdeki dönemle ilgili?
Bu Amerika'daki daraltmayla beraber bütün dünya piyasalarında başlayan bir deleveraging dediğimiz bir olay var. Yani bütün dünya piyasalarında belirli teminatlar karşılığında krediler üretilir ama mesela teminat 1 ise kredi 9 üretilir. Toplamda 10 vesaire gibi bir durum vardır. O teminat, yani o leverage'ı sağlayan şeyi çekerseniz dominolar devrilmeye başlar ve işte bu 40 trilyon küsur zararın, kaybın oluşmasına neden olan aslında mekanizma da aşağı yukarı böyle çalışıyor. Tabii Rusya Savaşı'nın burada devreye girmesi, Rusya-Ukrayna mücadelesinin devreye girmesi bu durumu daha da kötüleştirdi sene başında. Bunlar olunca bunun kriptoya da yansıması oldu ve kriptoda bu sene geçmiş senelere göre olmayan iki önemli faktör var. Birincisi, kripto varlıklarda daha önce bu leverage mekanizması bu denli yoktu. Hatta hiç yoktu. Yani 2017-18 sezonunda hemen hemen hiç kripto teminatla verilmiş krediler bilmem neler yoktu. Böyle pool'lar oluşturup oralara teminatlar oluşturmak ya da krediler oluşturmak, kuruluşların birbirlerine böyle krediler oluşturması falan gibi konular kriptolarda hemen hemen hiç yok. Bir de bunların üzerine türev işlemler yoğun bir şekilde yapılmaya başlandı kripto dünyasında. Bu da ikinci sebep, bu işleri daha da hızlandıran. Şimdi baktığınızda 2017 sonunda ilk defa Bitcoin'de türev işlemleri başlamıştı. Zaten başladığı gün de o yükseliş sezonun sonu olmuştu. Yani oradan çok yükseldiği için türevlerle aşağı gitmişti. Şimdi türevler çok yükseldiyse aşağı gönderiyor. Çok düştüyse de yukarı gönderme özelliği var. Ama hareketleri daha sert hale getirme potansiyeli var. Ama bu kredi deleveraging dediğimiz kredilerin yok olması, teminatların erimesi durumu işte bu Luna hadisesiyle başladı kripto varlık dünyasında. Bu şimdi böyle dalga dalga işte Luna batınca ona daha önce yatırım yapmış olan fonlar, işte başka banka gibi hareket eden kripto varlık taşıyan kuruluşlar, bunlar batmaya başladı. Tabii bu klasik bir piyasa olsaydı burada ne olurdu? İşte denetleme kuruluşları devreye girerdi veya Merkez Bankası devreye girerdi. Genelde bu tip şey dalgalanmalar başlayınca ciddi manada bir sıkıntıya yol açtığı zaman Merkez Bankası müdahale edebiliyor. Ama burada öyle bir şey yok. Burada müdahale edecek bir Merkez Bankası falan yok.
Merkeziyetsiz.
Şöyle aslında bir sürü içeride merkezi yapı var.
Hı hı.
Ben mesela şunu bekliyorum. İleride bu merkezi borsalar, merkeziyetsiz borsalar da var. Mesela Bitcoin merkeziyetsiz bir para ama bunun üzerinde işlem yapan bir sürü merkezi borsalar var.
Ha tabii.
Bu borsalar ileride veya belki de yakında şu önümüzdeki dönemde bu kredi devrilmeleri daha çok sürerse belki de kendi aralarında böyle bir kurtarma mekanizması oluşturmaya çalışacaklar. Yani bir fon oluşturalım, batan şirketleri kurtaralım falan diye.
Sigorta mekanizması.
Çünkü Klasik piyasada hastalıklı ne varsa bunu kriptoya taşıyorlar. Yani Bitcoin aslında klasik piyasalarda olan bu işte leverage, sınırsız rezerv para üretme falan bunların hepsine karşı zaten kurulmuş bir sistem. Ama Bitcoin'in üstüne, yanına, sağına, soluna kurulan bazı alanlarda blockchain'e de giren ama sektörde en büyük paraları kazanan bu kuruluşların tamamı aslında merkezi dünyayı, eski dünyayı taklit eden kuruluşlar. Belki de bunlar kendi aralarında büyük borsalar, işte Çin kaynaklı ya da Amerikan kaynaklı büyük borsalar, 3'ü 5'i bir araya gelecekler ve diyecekler ki arkadaşlar birbirimizin kuyusunu kazmaya çalışmayalım. Bir araya gelelim, bir fon oluşturalım. Böyle Luna gibi, işte Celsius gibi batan batan bir kuruluş olursa onun batmasını en azından geciktirelim, durduralım falan gibi hareketlere girebilirler. Hatta bunların ilk dedikoduları da çıkmaya başladı. İşte büyük Amerikan borsalarından bir tanesi işte bu kuruluşları bailout yapmaya çalışıyor. Yani kurtarma yapmaya çalışıyor falan diye. Bunlar dedikoduları da çıkmaya başladı. Bu zaten bu tip yapılar kurulduğu zaman bir yerde mutlaka bir sonraki aşama ya bu işte sıkıntı olduğu zaman çok çabuk devriliyor. Bunun devrilmesini engellemek için bir yapı kuralım. Bu işte ya bir kurul olur ya da işte Merkez Bankası dediğimiz yapılar olur. Büyük bir ihtimalle kriptonun bu merkezi tarafında da büyük bir ihtimalle bunlar şu anda bile düşünülüyordur ya böyle bir şey kursak mı acaba falan diye.
Hocam kitap gibi bir program oldu biliyor musunuz?
Estağfurullah.
Vallahi tarihi bir yayın oldu.